Evet, yönlendir, yönlendir. Bekir içeridesin. Evet, bravo. Çevre kontrolü yaptın, gör etrafını.
Ver, ver, ver.
Haydi Poyraz. Kerem, Kerem. Sakin. Osman çık öne biraz. Evet. Ali daralt açıyı. Bekir sen de katıl.
Evet, ayak, ayak. Öne doğru şimdi.
Evet, oynasın. Yönlendir sadece. Birinci bölgede oynasın. Yönlendir. Yönlendir. Bravo.
Evet, sakin. Öne doğru.
Ali sen de. Burak, Bertu, ısının. Tala.
Murat gerek yok.
Sakin. Burak. Tamam, geldiğinde. Aferin. Bravo Mert. Ali Kapan. Muhsin haydi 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 Muhsin. Bekir devam et. Bekir devam et. Osman acele etme. Acele etme Osman. Muhsin kapat. Devam et Muhsin. Evet yönlendir Bekir içeri. Evet yönlendir Muhsin. Yapsın.
Oyna.
Evet, alana girdiğinde. Aferin Ali.
Savunmadayız.
Sakin.
Muhsin de. Muhsin içeri, Muhammed çıktı gördün.
Hocam ver bize. Ver ver ver. Ya hocam ya ver ya.
Bekir orta sahadasın. O yedi numara. Evet. Kal orada aferin. Muhsin pas açısını kapatarak şimdi Muhsin.
Bravo Kerem.
Sakin.
Musti, şu topa sahip ol.
Mert, Mert var, Mert var.
Ya sahip ol. Pas atmaya çalışma, kontrol et sadece topu.
Ali sen de.
Kontrol et sadece. Muhsin. Muhsin gir içeri. Şutla bitir. Yine acele etti. Muhsin. Ya Muhsin. Bakmadan at. Acele etme. Az önce yaptım sana. Acele etme. Hadi. Gerisini yaptın zaten. Kapan Ali. Ya hocam. Bak arkadaşına.
Hocam bir sağ
Hocam. Beş buçuk hocam.
Bir tık geriye git, öyle başla.
Güzel.
Hazır mısınız?
Umut. Boş Atla alanı. Muhammed gel, Bekir gidiyor. Tekrar aynısı. Tamam. Güzel. Tekrar. Yap hemen.
Yürü be, büyük sağlıkçı.
Büyük sağlık.
Yine can kurtardın.
<laughs> Hani beni kurtaran yok.
Hayat kurtarıyorsun var ya.
Ay yok ya bittim ya. Dün üç saat uyudum dedim ya.
Ee,
Bugün iki, dün iki saat uyudum dedim. Bugün üç saat uyudum. Hiç acısı çıkmıyor ya.
oo, gelişme var ama bugün.
Çok güzel gelişme var.
<laughs> Oo.
Sen de ders notlarımı gör. Böyle destan yazdım var ya.
Bir de kal da ondan sonra görelim seni.
Ay sakın öyle bir şey deme.
Bu kadar çalışmaya.
<laughs> Sana uçarım ha.
<laughs>
Sakın ha.
Geçersin o kadar çalıştım yani.
Lan ben mezunum bu sene.
İnşallah.
Üçüncü, <laughs> tekrar bir sene daha okuyamam.
Muhsin bastı bastı. Şimdi şimdi. Yapma onu. Eren hadi.
Ben tekrar üniversiteye yazılıyorum.
Nereye gideceğim?
Bu sefer nereye giderim? Bilmem.
Ne okuyacağım bu sefer?
Sağlık bilimlerine giderim herhalde.
Şu an ne okuyorsun sen?
Ha?
Şu an ne okuyorsun?
Şu an okuyorum işte bir şey.
Ne okuyorsun? Evet, karışık.
Ne yapacağım? Ha?
Karışık.
Ha karışık. Ben şeydeyim, beyin cerrahiyim. Ama doktorluk değil kanka, <laughs> yanlış anlama.
Oo, beyin cerrahı olacaksın.
Alt bölümündeyim, teknik yani ben.
Sen. Olsun. O zaman doktorluk bu sefer.
He?
Seneye tıp.
O hedefliyim.
Değil mi?
Ama Almanya'ya gidince okuyacağım onu.
Ha, o da olur. Tıp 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 sonuçta fark etmez.
Tıp tıp tıp. Ya ben burada tıp eğitimi almak istemiyorum gerçekten.
Ee,
on bir senemi veremem yani.
Koşu Mert.
Ya veririm. Buradaki dekanlara değmez.
Muhammed.
yani.
O yüzden en iyisi şimdi Almanya'ya gideceğim ya, şansım var öyle bir.
Ne zaman gideceğim?
Ha?
Ne zaman gideceğim?
Kardeşim askerden gelsin direkt.
Oo.
Ha, Mayıs'ta büyük ihtimal gidecek. Giderse onunla götüreceğim. Onunla gideceğim.
Poyraz var. Oğlum pas var, pas var ya, pas var.
Şimdi Almanca eğitimini alayım da öyle. E, lise diplomam da var.
Refreshim orada.
Üniversite diplomam da var.
Uygulayacağız. Habib,
Tertemiz.
Belgeler de var. Sertifikalar da var.
O da direkt doktor olacağım.
Bizi bir zahmet gideyim yani artık.
Yani alsınlar bir zahmet o kadar da.
Tekrar geriye.
Belki kültürlü insan olmayacaklar değil mi?
Al topu, al, al.
Yani.
At kendini öne. Muhsin at. At kendini öne Muhsin. At Muhsin.
Tamam ya çok ayıp.
<laughs> Sanki geliyor.
Gelemem bu işlere.
Bekir.
Aynen öyle.
Evet. Savunma boş. Bravo. Offside yok.
Yürü be.
Out'tan olmaz.
Almanya'da doktor olacaksın ha.
Offside yok.
Yine orada çalışırım ama.
Out'tan offside olmaz.
Yani.
Devam. Bravo Talha.
Gitmişim bir kere geleceğim bir daha.
Yani.
Bırak hayatını kurtar.
Kusura bakma atam. Yani ama
Yapacak bir şey yok. Atam da şu an görse atam da giderdi valla. Ülkenin bu halini görse <laughs> bence o da durmazdı adam.
Bravo.
cennet böyle şunları bir indirirdi ama.
Evet o tamam.
Eh bitmez indirir.
Kaçmak yakışmıyor. Kaçma.
Bekir biraz daha içeri. Evet.
Ne ya, sağlıktan girdi.
Siyaseten atadan.
Sakin, sakin, sakin.
Ya bir şey olmaz da ne olacak?
Karşıla. Çıkma Bekir, Bekir çıkma. Muhsin sende. Evet, öne çıkalım o zaman takım halinde. Ha, bravo. Osman, Osman. Ali bak Bekir baskıyı başlattı ya. Zincirleme devam etmen lazım. Geride kalmaman gerekiyor. Çıkma Talha, çıkma. Kapat Kerem, Ali. Sakin. Aç Ali. Bir daha sonra çizgide ya da başka bir açıda. Aferin Ali.
Vur, vur, vur.
Kerem şutun da var Kerem.
Of.
Destek, destek, destek.
Of.
Hocam eğil. Tamam, bravo. Bravo, bravo Mert'im. Bravo. Bravo. Aferin Muhammed. Bravo. Aferin Osman. Hadi gelecek bir tane daha yapalım. Karşıladım. Hocam.
Hocam.
Bravo. Sakin. Tamam Ali. Ali acele etme. Ali acele etme. Ali acele etme. Ali acele etme Ali. Merkezde kal Umut o zaman. Muhammed burada. Tamam.
Bravo Kerem. Aferin Kerem. Burak, Bertu, üstlerinizi çıkartın gelin.
Hayır, hayır, hayır.
Ali, Osman söyleyin, acele etmemize gerek yok. Kerem, Muhsin, destek içeri. Sen de aynı şekilde. Oynuyor. Aslında çok çıkacaklar. Benim bölgeye bırakacaklar ama buraya gelince bir baskı arttırıyorlar. Burak sen de aynı şekilde yönlendirme yaparak baskı yapacak. Ters tarafa oynayıp üçlüyü kapatacak şekilde hissederek baskı oynaman lazım. Topu kaybedeceğini bilmem dediler. Oynadığımızda mücadele etmemiz bırakmadan en sağlıklı şekilde oynayalım. İki dakika daha oynayalım. Yok bir şey. Hadi sen de biraz acele yapmamız yok şu an.
Götürür mü bunu? İlayda. Geliyor burada. Çarptın mı?
Tamam, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Allah korudu bak. Hiçbir şey olmadı bak, hiçbir şey olmadı.
Kuzeyim.
Tamam biz devam edelim, bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı.
He? Bana bak bana. Bana bak. İyi misin?
İyi hocam. Darbe gelmedi ama. Kapan. Tamam Bekir o zaman zorla Bekir, zorla zorla. Şimdi Umut şimdi.
Devam edebileceğim mi? Alayım mı arkadaşını?
Bekir sen de yönlendir. Ali Kay yap yap kalma.
He? Edemeyeceğim mi?
Al son çantaya kanki.
Hocam sakatlık var.
Çarpmasınlar onu.
Tek yedeğim var. Rica etsem alabilir miyim?
Bravo oğlum işte bu. Gel Muhsin.
Tamam söyleyeyim de sonra şey olmasın. Oyuna devam edemeyeceğim diyor.
Muhsin gel, Bekir gel.
Tamam dinlen Kuzey.
Gel sonra.
Eymen dur. Eymen.
Gel bakayım, var mı şey?
Aferin, iyi baskı, iyi yönlendirme.
İyi misin? Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Ben de şunun tedavisini yapayım ya.
Yusuf. Yusuf, Ahmet.
At at.
Faul değil mi?
Sen neren hocam?
Aren orta saha. Bırak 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 buraya. Roni gel kullan. Roni gel kullan.
Oynamayacak mı? Tamam, o zaman
Ali orta saha iyi. He? Hocam bu.
ne yapalım sence?
Öne. Dibine gir. Aferin sana, bravo.
Tamam Yusuf al, aynen tamam Yusuf al, sıkıntı yok. Tamam.
Umut. Dene istiyorsan. De, Friki dene. Osman, Umut'a bırakabilirsin.
on beş buçuk on altı oldu hocam.
Yusuf, Ahmet hızlı gelin. Çıkar üstünü, devam et.
Hadi hadi hadi.
Tamam, aferin Umut. Bravo oğlum. Hasan. Hasan. Hasan gel. Şan. Gel. Sağ kanat. Isınmaya devam et. Isınmaya devam et. Ahmet ısınmana devam et. Daha isabetli Burak. Kontrolün de var Burak. Burak. Havadan geliyor. Kontrolün de var. Kontrol edebilirsin topu. Bertu içeri girmen lazım. İçeri Bertu. On, Burak'ın arkası. İç, iç koridordasın. Gel oğlum. Gelin. Isınmaya devam edin bu şekilde. Golsüz. Aferin Osman. Aferin oğlum ikili. Atlama Bertu. Haydi Burak, haydi Burak, haydi. Hocam. Atlama. Hocam.
Evet.
Hiçbir şey yok mu? Hoca söyledi diye verdi ya.
Evet.
Atma bunu önüne. Bana da aynısı olsa bana da verme. Problem yok.
İyi misin canım? Şşt. Yok değil mi bir şey? Tamam hadi geçmiş olsun.
Topu gör Talha. Osman dörtleyebiliriz. Dörtle. Evet iyi Talha bu. Bravo. Talha. Çık. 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 Bravo. Hocam.
Umut. Abi.
Ali Yasin. Çıksın sonra başla.
Çıktı çıktı. Hepsi çıktı. Daralt açıyı daralt. Savunmada Kerem daralt. Aferin Osman. Önüne önüne. Bravo Şahan. Hadi baskıdayız. Yine daralttım. Bravo.
Helal be.
İyi kontrol, iyi kontrol. Öne, öne Şahan. Bertu. Hasan. Isın Hasan. Isın gel hemen. Aferin Kerem. Burak devam et baskına Burak.